Evet arkadaşlar, bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Bugün size sandıkları açıyoruz. Aynen öyle. Bir maç yapacağım, bir de sandıkları açacağım. O kadar, başka bir şey yapmayacağım. Hemen sandık almayayım. İlerle. Evet. Evet arkadaşlar, sandıkları açtım ve hayırlı uğurlu olsun videosu yapacağım. Hayırlı uğurlu olsun videosu. Videosu nasıl olacak? Hayırlı uğurlu olsun yıldırımımız. Evet arkadaşlar. Hemen kullanalım. Neyin yerine koyalım? Valkür, Valkür tamamdır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Çok kısa oldu ama hayırlı uğurlu olsun videosuydu. Bu kadar. Bir de sandık açtık işte.